Hoş geldiniz kızlar. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Evimi beğendiniz mi? Açıkçası sen bizi böyle bir başka bir yere götürsün diye düşünmüştüm. Hani herhalde yani tutmadın. Çünkü biliyorsun ben çok büyük bir saray tuttum. Sizi orada ağırladım işte çok güzel eşyalarımla. Ama sen bizi evinde ağırlamayı tercih ettin. Neyse. <laughs> Canım benim. Ben biraz size evimi göstermek isterim. Yo, ben istersen malikane tutarım. Zaten evim malikane olduğu için evimde yapmayı tercih ettim. Ay çok iyi yapmışsın, çok iyi. Diğer hafta sendeyiz hayatım. Sen bizi nereye götüreceksin? Ay evet ya, sen bizi nereye götüreceksin? Kızlar biraz size sürpriz kalsın istiyorum. Sonuç olarak hani yeni şeyler size tattırmak istiyorum. Çünkü siz hep aynı şeyleri bize yediriyorsunuz, içiriyorsunuz. Ben size daha farklı şeyler yapacağım.
İyi tamam canım. Tamam.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün Elmas günündeyiz. Yani Meys'in gününde. Az önce söylediğimiz gibi de arkadaşlar haftaya da Cina'nın günündeyiz. Cina'nın da gümüş günü. 3 haftalık bir eğlence şeyi kurduk kendi çapımızda. Ben lafı uzatmadan bence videomuza devam edelim. İyi seyirler. İyi seyirler. İyi seyirler. Canım yani içecek tatlı bir şey yok mu? Dilim damağım kurudu ya. Ay evet evet çok haklı.
Ben de çok acıktım.
Biraz yemek böyle tatlı bir şey yok mu? Ay siz ne kadar sabırsız insanlarsınız ya. Getireceğim 5 dakikaya. Afiyet olsun kızlar. Bu ne ya? Biz bunu mu yiyeceğiz?
Evet.
Bu bildiğin oyuncak. Ha?
Ay zevkleri de yok, anlamıyorlar ya.
Rabbim ya Resulallah. <laughs> Canım ye sen onları tadına falan sonra puanlarsın. Bir de ben buna puan mı vereceğim? Ay cidden ya. Bu ne ya? Tadı çok kötü. Ay biraz kötüymüş ya. Ay, tuvalet nerede? Başka tuvalette var mı? Tabii tabii. Her neyse kızlar, bundan yaşamamış gibi devam edelim. Sıra içecek servisine geçeceğiz. Umarım o güzel çıkar. Umarım. Afiyet olsun kızlar. Teşekkürler. Teşekkürler. Yani bunu da biliyorsunuzdur yani, bilmeyeniniz yok değil mi? Ay tabii ki de, tabii ki de. Biliyorum da neden çilekli değil de bu? Hem çilekli de şeker çok fazla varmış, öyle dediler. İnsanların dediklerini yapacaksan niye biz buradayız o zaman? Ay doğru, haklısın da neyse. Aynen. Ay kızlar, geçen anlatamadım da ben size öyle şeyler anlatacağım ki şoke olacaksınız. Hemen istiyoruz saniyesine kadar.
İşte böyleydi kızlar.
Ya çok romantik.
Evet ya. Maşallah. Tü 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 tü. Merhaba. Ay ne oluyor be? Senin burada ne işin var? Benim evimde. Ne? Evet artık hazırsan başlayalım. Uf tamam ya. Arkadaşlar şimdi önümüzde görmüş olduğunuz gibi bir sürü içecek var. Hatırlıyorsanız kız kıza sinema gecemizde karışımlar yapıp içmiştik. Aynısını Nikolas'a yapacağız. Yay! Oley! Hadi başlayalım. Hadi bakalım iç. Al bakalım Meysi'cim. Sağ ol canım. Tadı çok güzel. Ha? Ne? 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 Bu ne ya? Evet ya bu ne? Kızlar bunlar VR gözlükleri. Zaten biliyorsunuzdur da ambalajları dolayından anlamamış olabilirsiniz. Takın bakalım. Ay hemen. Ben Kore'ye gideceğim. Ben İtalya'ya. Ben de Japonya'ya. O ses neydi ya? O neydi ya? <laughs> Sen şaka yapıyorsun. Nasıl düştün Meysii? Bilmiyorum. Çıkart beni. <laughs> Gel gel. <laughs> Gülmesene ya Cina. <laughs> Tamam tamam. Kızlar artık burada bence videoyu kapatalım. Ay kesinlikle ya. Bence de. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Bay bay.